Burcuna göre nasıl birisin? Haydi bakalım. Şuradan abone olmayı unutma. Koç, dikkate alınmak. Boğa, alıngan. İkizler, baskılı. Yengeç, umursamaz. Kesinlikle doğru. <laughs> Aslan, yıpranmış. Başak, düzensiz ve bakımsız insanlardan nefret ederim diyor. Terazi, nereden olursan ol asla haksızlık yapmaz ve haksızlığa da gelmez hiçbir zaman. Akrep, en büyük zaafı kaybetmemek. Yay, değişmezlik. Yani hiçbir zaman değişmez. Hep aynı karakter üzerinde devam eder. Kova, aşırı derece güçlü ve her zaman her şey çok rahat bir şekilde yapabilen bir karakter. Balık, yalnız ama bu yalnızlığı böyle çok gereksiz insanları güvendiği için, hayatını aldığı için, herkese çok değer verdiği için balık için duygusalsın. Yay, paramparça edildi ama akrep, ilişkilere karşı hevesi artık bitti yani. En gizemli, oğlak, terazi. En kıskanç, yengeç, oğlak. En sade, kova, aslan. En hareketli, yay, ikizler. En duygusal, yengeç, başak. En başarılı, oğlak, başak. En girişimci, ikizler, yay. En cesaretli, başak ve balık.